Evet arkadaşlar, biz Adana'ya gezmeye gidiyoruz.
Uyku yok.
Bu üçlü grup, evet.
Videomuz başladı mı? Heyo.
<laughs>
Gamze'nin ablasıyım. Genç miyim? <laughs>
Sizi trende yeniden açarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, muzlu süt içmeden önce Adana'da sefil hayatı yaşayın. Simit ve meyve suyuna vuruyoruz. Yine her zamanki gibi.
Evet.
Arkadaşlar ama çok büyük bir derdim var. Allah başkasının başına vermesin. Gözlüğümü evde unutmuşum. <laughs> Benim için çok büyük bir dert. Kombin kadın.
Kombinini gösterelim.
Evet.
Bugün güzel oldu bayan. Karı bayanı.
Güzel kara bayanı mı oluyorum şimdi ben? <laughs>
<laughs> Allah ya. Hadi bir çıksana biraz.
Gamze çok çıkmadı.
Evet arkadaşlar, trende bilet olayı. Adam ayağınıza kadar geliyor. Biletinizi kesiyor. Bu kadar. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Adana'ya yaklaştık.
Niye? Ne oldu? Güzel gözüküyor. Yok.
Karı bayanı ne alacağız? Evet arkadaşlar, Adana'ya yolunuz düşerse mutlaka Kazım Büfe'ye uğrayın. Sosu mükemmel. Muzlu sütü mükemmel.
Her yerine.
Ben de sana aşığım hayatım. Ben etek elbise kadınıyım işte.
Ben elbise kadınıyım. Sen seversin sevmezsin, beni ilgilendirmez.
Bazı ama. Çiçek festivalimize gidelim.
Evet arkadaşlar, biz Kazım Büfe'den çıktık, karnımızı doyurduk.
Aşko ben bugün izinliyim. Sen Yonca'yla git.
Adana'da çiçek festivali var.
Ben Adana'dayım şimdi.
Festivale doğru şu an yürüyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz festival alanına gittik. Bizi içeriye almadılar. Giriş yokmuş daha. Belli bir saati varmış. Biz de o yüzden Adana'nın böyle barajına geldik. Güzel. Bayağı güzel. Adana'ya AVM'ye geldik. İçecek içeceğiz.
Evet arkadaşlar merhaba. Merkez Park'ta <laughs> festival alanı açılmadığı için biz de AVM'yi bekliyoruz. Kahvemizi yudumluyoruz.
Şu an Soulmate'de oturuyoruz arkadaşlar. Optimum'da, Adana'da Optimum AVM varmış.
AVM. <laughs> Ben gidersen iyi değilsin.
<laughs> Oraya geldik. Soulmate'de oturuyoruz. Şu an böyle saat 3'e kadar oturacağız büyük ihtimal.
Gamze merhaba desene.
Her zaman diyorum aşkım.
Festival alanı açılmasını bekleyeceğiz.
Tanıdılar beni artık.
Bu kadar. Görüşürüz şimdilik. Evet, yemek yemeye geldik. Şöyle yemeklerimizi göstereyim.
Çok açız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, sonunda festival alanına geldik.
Evet arkadaşlar.
Ve yürüyoruz. Festival alanının ortasına doğru. Ve çok kalabalık. Ve çok sıcak.
Kanka bizim orada yokmuş.
Hadi gidi yarim can yarim, kaşlar keman yarim, gözler sürme yarim.
Arkadaşlar, biz eve geleli bir saat falan oldu. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.